Şimdi geldim. Bazen de şöyle soracaklar. Ee, sıvı basınç kuvveti ne, işte birinci kap, ikinci sıralayınız diyecek arkadaşlar. Bu bir özellik sevgili arkadaşlarım ve Ö S Y M'nin de zamanında sorduğu bir özellik. Eğer kap düzgünse sıvı basınç kuvveti buradaki sıvının ağırlığına eşit. Kap daralansa düzgün hale getirin arkadaşlar. Düzgün hale getirdik. Dikkat edin, buradan ekstra dışarıdan kuvvet uygulanmış gibi. O zaman şöyle diyorum. G'den büyüktür. Ekstra çünkü dışarıdan da kuvvet gelecek. Yine düzeltin kabı arkadaşlar. Düzgün hale getirin. Buradaki şeyler nedir o? Yan yüzeyler tutuyor sevgili arkadaşlar sıvıyı. E, onlar tutuyorsa G'den e, küçük gibi olacak. Sıvı basınç kuvveti düzgünse G'ye eşit. Daralansa dışarıdan ekstra kuvvet geldiği için G'den büyük. Yan yüzeyler tuttuğu için G'den küçük diye yorum yapabilirsiniz arkadaşlar burada. Mesela hemen yanında bir sorumuz var. Hepsini özetleyelim buradan. Sıvı vardı diyor. Kabı ters çevirdik. Kabın zemine yaptığı aynı kap arkadaşlar. Biraz orantısız çizmişiz. Şimdi kabın zemine yaptığı basınç, kabın zemine yaptığı basınç kuvveti, kabın tabanındaki sıvı basıncı. Arkadaşlar kap zeminindeki basınç farklıdır. Katı basıncı gibi düşüneceksiniz. Kabın içerisindeki sıvı basıncı farklıdır. Onu belirtir zaten. Ama zemine yaptığı basınç diyorsanız katı basıncı gibi düşüneceğiz. Katılarda basıncı nasıl hesaplıyordum? G bölü S'ten. Basınç kuvvetini G'ye eşitti. Şurada, şuraya yazdığımız şeye eşitti. E, sıvılarda basınç nasıldı arkadaşlar? Az önce öğrendik. Sıvılarda basınç P eşittir H D G idi. E, sıvılarda basınç kuvveti neydi arkadaşlar? Basınç kuvveti, tabandaki basınç kuvveti H D G S'ti. Şimdi bunu dursun bu bilgiler yanımızda. Şimdi kabın zemine yaptığı basınç, katı basıncı gibi düşüneceğiz. Önce ters çevirdiğimizde sıvı seviyesi bir miktar daha yükseldi arkadaşlar. Neden? Çünkü daralan kısmına geldi. Daralan kısımda sıvı seviyesinin genişleyen kısımdan daralana geldi arkadaşlar. Sıvı seviyesinin artması lazım. Şimdi kabın e, tabanındaki katı basıncı. Arkadaşlar sıvının ağırlığı değişti mi? Hayır. Seviyesi değişmiş olabilir kabın şeklinden dolayı. O zaman burada P eşittir G bölü S'ken, G bölü S'ken ağırlık değişmedi çünkü. G bölü S'ken şöyle diyeyim, birincisini buraya. P eşittir G bölü S'ken. İkinci durumda P eşittir sevgili arkadaşlar. İlk durum bu, son durum bu. G bölü, e, dikkat edin daha geniş bir yerden daha dar bir yere. Yani S tabanı ne oldu? Azaldı. E, taban azalırsa sevgili arkadaşlar basınç ne oldu? Arttı. Son durumda artar diyoruz.
İkincisi için ise zemine e, yapılan basınç kuvveti. Sevgili arkadaşlar, basınç kuvveti buna eşitti. İkisinde de değişti mi? Ağırlık değişmediği için basınç kuvveti değişmedi diyebilirsiniz. Değişmedi. Üçüncüsüne bakıyorum. Kabın tabanına yap, yaptığı sıvı basıncı. Sevgili arkadaşlarım, sıvı basıncı H D G idi. H ile D, e, şey, H değişti. D ile G değişmedi arkadaşlar. İlk durumda bu. İkinci durumda dikkat edin. H çarpı D çarpı G'den H arttı mı? Artarsa basınç ne olur? Artar. Seviye arttığı için basınç arttı. Sıvı basıncı. Dördüncü durumda sevgili arkadaşlarım hemen yandaki özelliğe bir bakalım. Şimdi kap böyleydi. Geniş tarafına geçti. Önceden F basınç kuvveti G'den büyükken şimdi basınç kuvveti G'den küçük oldu. Yani azaldı sevgili arkadaşlar. Dikkat edin, şu özellik önemli. Oradan soruyorlar. Bir tane daha soru var. Şimdi K noktasındaki basınç musluk kapalı iken P. Evet. Musluk açılınca diyor P üssü, P üssü olur. Kaç P olur diyor, pardon. Kaç P olur diyor arkadaşlar. Şimdi K noktasındaki P K ilk başta dört H D G değil mi? Buna P demiş. Şimdi musluk açılınca burada birazcık hacim bilgisi de lazım arkadaşlar. Musluk açılınca seviye böyle oldu. İkisi de açık hava olduğu için P sıfır ile muhatap olduğu için arkadaşlar açık havada seviye eşit oldu. E seviye eşit olursa buradaki seviyeye H dersek buradaki seviyede şey H bir işte atıyorum H bir diyelim. Buradaki seviye de H bir oldu. Bilmiyorum şu an oradaki seviyenin kaç H olduğunu. Sevgili arkadaşlar, ilk hacim değişmeyeceğine göre şimdi ilk hacim son hacme eşit diyelim. İlk hacim, sıvının ilk hacmi nedir? E, H hacmi şuradan hesaplıyoruz. H çarpı S'ten. Onu vermiş çünkü bize, S'lerini vermiş. İlk hacim o zaman dört H çarpı S'ken son durumda yine H bir H bir dedik ya, H bir çarpı S'i ne kadar tabanın S'i yukarıda vermiş. H bir çarpı S artı H iki çarpı şey yine H bir aynı seviye. H bir çarpı iki S. E, bu dört H S iken sevgili arkadaşlar bu üç H bir S oldu. S'ler gitti. H bir buradan dört H bölü üç gelmiş oldu. Şimdi K noktasındaki tekrardan bir basınç hesabı yapalım. K üssü diyelim. E, kaç? dört H bölü üç çarpı D çarpı G. E, sevgili arkadaşlarım buradan P'yi çekiniz lütfen. Şuradan P'yi çekelim. E, H D G cinsinden yazalım. H D G dörde bölüyorum. dörde bölüyorum. P bölü dört geldi. E, burada yerine yazalım H D G'yi. E, dört bölü üç başta H D G yerine P bölü dört yazarsanız P bölü üç gelmiş oldu arkadaşlar. dörtler gidiyor çünkü. Evet, sıvı basıncı.